Ve geçiyoruz elimize. Elazığ'da koronavirüs salgınına karşı alınan önlemler kapsamında sahada her türlü çalışma yapılırken sağlıkçılar için de istedikleri takdirde konaklayacağı üç yüz altmış odalı bin yüz on sekiz kişilik yurt tahsis edildi.
Elazığ'da hastanelerde görev yapan her türlü sağlık çalışanlarının kullanımına yurt tahsis edildi. Valilik koordinesinde salgın nedeniyle gece gündüz büyük bir özveriyle görev yapan sağlık çalışanları için Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü, Fırat Üniversitesi kampüsü içerisinde yer alan bin yüz on sekiz kişilik üç yüz altmış yataklı Harput Kız Yurdu'nu tahsis etti. Yurtta üç yüz altmış sağlık çalışanının misafir edilebileceği aktarıldı. Öte yandan kentte bulunan Park Dedeman Otel'de Nisan ayı sonuna kadar sağlık çalışanlarını misafir edeceğini duyurdu. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, koronavirüs önlemleri kapsamında Sağlık İl Müdürlüğü çok ciddi çalışmalar yapıyor dedi.
Koronavirüs önlemleri kapsamında Sağlık İl Müdürlüğü çok ciddi çalışmalar yapıyor. Tüm Türkiye'nin de özellikle son zamanlarda hem takdirini kazanmış sağlık personellerimiz çok büyük emek ve çaba sarf ediyor. Gençlik Spor Bakanlığı malumunuz sürekli siz de malum biliyorsunuz hem deprem sürecinde hem koronavirüs sürecinde çok ciddi çalışmalar yapıyor. Biz bugün Harput Yurdu'ndayız. Gençlik Spor Bakanlığı'na bağlı Elazığ İl Müdürlüğü'nün bin yüz on sekiz kapasiteli üç yüz altmış odası olan Harput Yurdu'ndayız. Sağlık personellerimizi bugün itibariyle hazır olursa belki yarın sabah itibariyle yerleştireceğiz yurdumuzda, ağırlayacağız, misafir edeceğiz.
İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Cahit Polat ise sağlık çalışanlarımızın daha rahat bir ortamda istihdam etmemiz ve onların moral motivasyonunu, gücünü daha da artıracaktır ifadelerini kullandı.
Tabii ki tüm kurumlar burada üzerine düşen görevi yapmakta. Özellikle biliyorsunuz burada en çok iş e, sağlık camiasına düşüyor. Biz de bu anlamda Sayın Valimizin öncülüğünde yine Gençlik Spor Bakanlığımız, e, Gençlik Spor İl Müdürümüzle birlikte Elazığ'da e, Harput Kampüsü'nde üç yüz altmış kişilik bir yer sağlık çalışanlarımıza tahsis edildi. Tabii bu tür e, tedbirlerin alınması bizim sağlık çalışanlarımızı daha rahat bir ortamda istihdam etmemiz onların motivasyonunu, gücünü daha da artıracaktır. Tabii sadece bu iş sağlıkçılığı olmaz. Özellikle ben vatandaşlarımızın, halkımızın, Sağlık Bakanlığımızın, devletimizin, Sağlık Bilim Kurulu'nun e, uyarılarına özellikle çok dikkat etmesini istirham ediyorum.